15 kişiye saldırdım.
<laughs> Hayda. Dayı kayda başladık. Ne 15 kişiye saldırıyorsun sen ya?
Pardon pardon, başladım mı?
Bana şey. Evet arkadaşlar, bugün yanımızda dayım var.
Şuraya şuraya.
Bir de dış ses olarak Ali Deniz'i getirdik. Ali Deniz.
Hayır, ben aslında yoğum.
Hayda.
Hayda.
Ölüyorum ya.
Ali abi montajla koyuyor beni.
Dayım ölüyorum.
Geçen E1Z1'de de yoktu, montajla koydular.
Öldüm. Öldüm.
Aha adam öldü ya.
Öldüm.
Arkadaşlar hack açtık biz. Ali Deniz'i bundan sonraki videolarda montajla koyacağız.
Hack olarak mı kullanacağız?
Dayım seslendiriyor beni.
Şuraya geleyim.
<laughs>
Ses de benziyor dayım olduğu için.
Şöyle geleyim.
<laughs>
Şimdi dayım neye karar verdik? Şehre... Oha!
Arkadaşlar biz buraya yerleşmeye karar verdik.
Aynen. Bak dayım bu bölüm ne yapalım biliyor musun? Bu bölüm binaları bir güvene alalım.
Ne yapalım? Çok güzel değil mi binalar ya?
Aynen.
Binalar güzel.
Loot yapın abi, loot yapın.
Loot değil de binaların içinde spawnerlar var. Onları bir indirelim dayım.
Ha, bu bizim bölgedeki mi hepsi mi?
Aynen aynen. Bu şeyler boş düşmüyor büyük ihtimalle.
Ali Deniz neredesin sen? Ha pardon, sen sesle katılıyorsun değil mi?
Dayı geliyorum.
Hayda.
<laughs>
Nerede benim kazmam?
Ya aynen dayı ya.
Ha şurada. Dayı o zaman sen şu binayı al. Ben bu binayı alayım. Dalalım. İçinde spawner falan varsa kır.
Burada yok herhalde ya.
Bu, abi üst kata doğru.
Tamam, ben o zaman ana binayı, merkez üssünü alıyorum.
Tamam.
Merkez üssü neyse artık.
Ben de...
Chisel var mı sende?
Oha! Direkt iki tane spawner var çıktı. Direkt iki tane. Bunların içini falan ışıklandırmamız lazım yalnız bir ara. Diyecektim ki iskelet çıktı.
Oha.
Öl la. Öldü mü? Oha.
Ölla ölla.
Cadı sesi duyuyorum.
La öl la.
La ölüm öl öl. Aslında buna merdiven gibi mi çıksak yukarı doğru ya?
Ben öyle yapıyorum şu an.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Öyle yapalım dayı da dediğin doğru bak. Akıllı adamsın mesela. De işte.
Yes.
Dayısın bir kere, akıllı adamsın.
He, çevren kötü.
Akıllı adam, akıllı adamın da arada bir kafa gidiyor benim de yaşlılıktan dolayı.
İşte o da çevren kötü ondan. Ben sana güveniyorum da arkadaşlarına güvenmiyorum dayı.
Yeğenime güvenmiyorsun değil mi?
Yok, Saruman'a güven.
Ya yeğen o ayrı. Yeğen ayrı.
Saruman'a güvenmiyoruz dayı.
Hayda.
Oo.
Saruman da size güveniyor.
Ali'nin sesi ne kadar net geliyor.
Bana bir balta lazım.
Ya.
<laughs> Ya da iyi ya demedin. Öyle
Ya
Ya dayı ya.
diyorum ya.
dayı ya. Net gelmiyor sesim artık ya.
<laughs>
Dayı burası bayağı kitaplığa çıktı.
Kitaplı şey yapalım ya. Şehrimize bir tane de kitaplık yapalım olmaz.
Oha dayın sesin ne kadar net geliyor dayı.
Diyorsun.
Oha.
Hayda.
<laughs>
Şehrimize bir tane de kitaplık yapalım derken.
Ama cidden onu fark ettim Tarık abi. Ben montajı hazırlarken eski videoları da izledim tek tek.
Eskisi kadar masum değilsin. Oha.
Senin ses
Oha Ali ne çıktı inanamazsın.
Ne çıktı abi?
Gaz çıktı.
Abi gaz spawnları var sana söylüyorum ya.
lazım.
Ulan Gast'ın ne işi var şehirde? Tövbe tövbe. Sen git cehennemde yaşa. Burada ne işin var senin?
Hayda.
Dayın atara bak.
Ölüyorum. Ya dostum.
Cehennemde.
Tam böyle
Dostum gittim.
Gast, gast, gest.
atarlanacaktım, öldüm ya.
Normal dünyada gast mı var?
Evet.
Evet.
Yok artık.
Ya. Öyle garip yerlerde dolaşıyorsun demek.
Ne sandın sen?
Ne sandın sen dayı?
Gene.
Aha dur dur, bunlar birbirine girmiş. Bir kapışın dostum siz.
Dostum burası.
Mükemmelsin ya iskelet.
Burada spawner var mı? Burada da yok. Dayı kitap üstüne kitap ya. Oha, gaz atıyor hakikaten.
Oha ya, yuh ya.
Direkt vurdu dayıyı. Dayı ya. Dayım ya. Dayım şuraları da bir...
Şu eşyalarımı bir alabilirsem eğer.
Ha, tamam.
Çok iyi olacak. Aldım. Aldım.
Aldı. Aldı.
Oha 3 tane sandık var.
Oha.
Tamam, ben burayı 3 kere öldüm de temizledim orayı, bitti.
Tamam. Dayı gaz dolaşıyor bizim tepemizde. Hayırdır inşallah.
Ha, en üst katta.
Aynen. Ne yapacağız ona?
Senin kılıç varsa
Atla tepesine diyorsun.
ok var mı? Dur ben eşyalarımı alabilirsem.
Ok sen yapmıştın. Oha, örümcek çıktı. Öldüm abi. Resmen örümceğe öldüm.
Biz bir de keşke gündüz de alsaydık buraya ya.
E tamam. Hazır ol. Hazır mısın? Zaten yanıma gelmişsin. Hayırdır inşallah.
Şöyle yapalım.
Şimdi buradan ihtiyacımız olan bir şey var mı? Bence var. Torch götürelim abi.
Ben eşyalarımı bir alıyorum tekrar.
Tamam. Ben de şuradan biraz kömür bulayım. Sana da yapayım mı torch?
İyi olur ya, hani ışıklandıran burayı.
De çubuk yok. Tahta da yok. Bizim tahtalar nereye gitti ya? Ha şurada var.
Ta.
Tara.
Tamam, bizim şey tamam. Yerleştiğimiz base tamam.
Tamam, güzel. Temiz içi.
İçi temiz de ışıklandırmamız lazım.
Geliyorum o zaman. Teleport.
Yoksa öcelerler bizi burada.
Dayı bize hep öceliyorlar zaten. Neydi, F7 miydi? Ben de galiba çatıya çıktım.
Burada bir Egg Wars Pro'su bir yeğenim olsaydı şimdi.
Burası son kat mı?
Hayda.
Aynen. Yiyen gelmiyor.
Oha!
Oha.
Tinker Tank Controller. Bu ne Ali?
Güzel abi o da. Onu da al.
Ne ki bu?
İçine otomatik doldurup dökmek için. Tinker'ın.
Vay.
Bunları hep öğreneceğiz dayı.
Bir tane Smeltery binası yapalım diyoruz arkadaşlar. Sadece o olacak.
Aynen. Dev. Ben galiba tavana geldim.
Onu Ali ayrı bir seri olarak yani yayınlayacak.
Ayda.
<laughs>
Hayda. Kadim Metro nidasında.
Bir şey Nida aslında aynen.
Evet.
Dayı tavanı yarım blok kaplamışlar. Bu güzel.
Şimdi şöyle bir F7'ye basayım.
Güzel.
Şuraları bir ışıklandırayım. Şimdi bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tamam.
Ali, sana bir şey soracağım.
Buyur canım.
Hiç hayatım boyunca 15 kişiye saldırdın mı?
Yo. Ben barışçıl bir insanım.
Ha, tamam.
Tamam mı?
Onu merak ettim de.
Teşekkür ederim.
Ya karşıma adam geldi. 1 vs 1 maç yapıyorum Rocket League'de. 5-1 öne geçtim, herif oyundan çıktı ya.
Normal.
Arkadaşlar yeğenim
Kardeşim ağlayacaksınız, oynamayalım.
Büyük ihtimal Kocaeli'liydi adam.
star değil mi?
4-1'e tutmak istiyordu. Murat gibi.
Baktı tutamadı.
Ha, tutamadı. Dedi ki ben giderim. Şunu da bir kapatayım.
Ben Nick'i neydi? Ragamoy mu?
<laughs>
Raga.
<laughs>
Yok dayı.
Raga mı o ya?
Ragumo reisi.
Abi bu binayı da ışıklandırdım dayı. Geleyim mi senin binaya? Şey.
Smeltery malzemelerini koyuyorum şuraya.
Tamam. Burayı da bir... Yalnız bu...
Buraya yavaş yavaş yerleşeceğiz artık.
Aynen buraları, bu binaları farklı farklı yapılar için kullanacağız.
Bak bu güzel şeyler çıktı buradan bak.
Dur dayı. Yukarı çıktım. Işıklandırma yapıyorum. Senin yaptığın binayı ışıklandırıyorum.
O merdiveni sonra şey yapacağız.
Dayım ışıklandırmıyor tabi.
Düzeltiriz tabii canım. Bu...
Düzeltiriz bu. Böyle merdiven mi olurmuş ya?
Zaten bu binaları da bir toplamak lazım. Her yeri delik deşik.
Çarpsak. Ay.
Ay.
Dayı onu yapmadın değil mi?
Yaptı yaptı.
Neyi yapmadım? Yok yok, bir şey yapmadım ben.
Yok yok. E dayı burada bir kat daha varmış. Bu kat tamamen yok olmuş.
Hiç önemli değil. Biz buraları adam yapacağız.
Adam edeceğiz diyorsun. Hadi bakalım.
Adam gibi adam olacak buralar.
Adam gibi dayım.
Hayda.
Dayım atarlı tutarlı bugün.
Adam gibi adam yok.
Hayırdır inşallah.
Nerede adam ya da bize rast gelmez.
Ayda. Bugün.
Bizdesin Ali Deniz.
Şarkılı türkülü bugünmüş. Maşallah. Dayım bunun kendi malzemesiyle yapmayalım mı ya?
Maşallah.
Sen niye burayı kabulla kapatıyorsun?
Yok düşeriz ederiz diye şimdilik yaptım.
He. Yaşlı başlı adamım diyorsun.
Yani sonuçta sigortam da yok. Of, nasıl laf soktum Ali Deniz'e.
Hayda.
Hayda. Dayı 2-1 geriye düştüm ya.
<laughs>
Öyle bir laf çarptın ki yani.
Tabii.
Herif beceriksizliğinden attı bir de golü ya. Vuracak sandım havada. Vuramadı, öyle golü oldu.
Dayı bu bina da temiz. Sen şu şey binasına dal.
Ne binası?
Şu iki tane şey var ya, devlet dairesi gibi, lojman gibi yer.
<laughs>
Gel sana torç da vereyim.
Şurası mı?
Aynen.
İşçi lojmanları A blok.
Aynen. Tam senin, tam senlik aynen.
<laughs>
Türk iş blokları. Dal.
Abi bu kadar bağlı olmaz artık ya.
Ama ben blok da alsaydım yanıma iyiydi ya.
Yani işte onu düşünemedin artık.
İşte arada bir diyorum ya kafa gidiyor.
Kafa gidiyor senin. Sen iyice yaşlandın.
Diyorum da inanmıyorsunuz. Ne oldu şimdi bak.
Sen çok yaşlandın dayı. Ben de
Söyleyene bak. Gören de 19 yaşında sanacak.
yani 20. 20. Şuraları kapayım.
Ali Deniz.
Efendim dayıcım.
Duydum ne dedi Ali?
20'ymiş duydum dayı.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Düşünüyorum dayıcım. Bazı bazı her zaman düşünmüyorum ama.
Arkadaşlarla mı?
Aynen abi. Aynen. Allah'ım ya.
Adam orada. Aha Creeper. Gelme.
Ya Ali Deniz, o boost'u bana bırak.
Ben de. Ya dayı dur benim o ya. <laughs>
Gelme. Dayım Creeper peşimde. Kılıcım nerede benim ya? Abi bu kadar hızlı bir Creeper. Hayır, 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 hayır. Orada patlama.
Hayatım boyunca hiç bu kadar hızlı Creeper'ı görmemiştim.
Aynen. Deli gibi takip ediyor ya. Bu manyak mıdır? Bir hırsız evine kadar kovalanmaz mı? Bu nedir ya? Dayı, dayı. Buradan güzel bir şehir çıkartacağız mı dayı?
Kesinlikle ya. Buraya kendi şehrimizi kuracağız. Gidemiyoruz buradan.
Aynen. Abi o uçağın yanında ne öyle ya?
Ama bak ben halen o uçak konusunda çok şeyim ya.
Nesin?
Dedim bak bu uçak düşecek dedim sana bak.
Dayı sen bakımını çekimini yaptırmamışsın uçağın.
Al işte kaldık çölün ortasında.
Benden ötürü mü senden ötürü mü?
Yeğenim orada roketlik oynuyor. Ben burada hayat savaşı veriyorum ya.
Hayda.
<laughs>
Şunu da bindirelim.
4-1 yeniliyordum, 4-3 yaptım ya.
Adam orada Rocket League'in dibine vuruyor ya.
Sıcacık evinde bilgisayarını açmış.
Sıcacık ev. Vay arkadaş.
Soğukta mısınız da?
He.
Gerçi burası da bayağı sıcak ya. Çölün ortasındayız sonuçta.
Aynen dayı. Dayım hipotermiyle karıştırdı. Gitti kafa gitti iyice.
Gitti gitti.
Ali Deniz şu dayıyı dedim sana bir götür hastaneye diye.
Geçen gün beni bakım evine yolluyorlardı arkadaşlar.
Mantıklı.
Son anda fark ettim.
Dayı buralarda temiz de ışıklanması lazım. Orada çıktı mı spawner falan?
Yok. Çıkmadı.
Oha direkt crafting table'ın altına geldim. Bu ne işti acaba? Şuraya bir blokta. Tamam. Oha burada bir tane ne var bu? İskelet spawner'ı var. Kır. Öleceğim yalnız.
Kır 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 kalmasın.
Deri var abi sandıklarda, güzel.
Deri mi?
Aynen.
Allah Allah.
Lazım olur mu? İnek yok ortalıkta. Lazım olur elbet.
Kendim attım ya, böyle bir şey olamaz ya.
Hop şunu da aldım dayım.
Dayım orası da temiz mi?
Şu anda temiz.
Tamam. Güzel.
Zaten bunun ara katı yokmuş birisinin.
Lan vurdum ya herife, nasıl uçtu o vurdu?
Onun harekatı yok muymuş?
Vallahi bilmiyorum. Birinin katı yokmuş arada.
Yani direkt çatıya mı bağlanıyor?
Direkt çatıya. Hı hı.
O zaman şu zemini de kapatalım dayı. Bu bölümü sonlandıralım.
Yanımızda kum var mı yeterince?
Kum değil de şöyle alt tabakı... Aha bak şey geliyor, fırtına.
Aa, fırtına geliyor. Bu arada yeni base'imizdeki ilk fırtına bu.
İlk fırtına değil mi dayı? Bunu kutlayalım.
Gününü yaz dayı.
Şöyle bir...
Allah sıfırdan attım, sıfırdan.
Hayda halde. <laughs> Adam radyodan maç yayını yapar gibi.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Oha!
Sıfırdan çatalı atan ilk adamım.
Roketlik videosu mu geliyor o zaman?
Oha.
Oo.
Oha.
Facecam değil mi?
Oha. 3 facecam mi?
<laughs> 3 facecam.
Oha 3-4 tane ne bulursak facecam mi?
Oha. Her yere facecam mi?
Oha Aldins, facecam'siz video mu atacaksın?
Hayda millet öyle diyor, bir de öyle at da bir de öyle tadına bakak falan, tövbe.
Hayda. Tadına bakak nedir lan?
Ne la bu? Kebap mı?
Ne bileyim bir de onun tadına bakak diyorum.
<laughs>
Kebap. Baklava fıstığı. <laughs>
Dayı öleceğim.
Baksana dayı.
Ben de ölüyorum.
Şuraları.
Ölüyorum.
Dayı öleceğiz zaten, yapacak bir şey yok. Bu fırtınada yaşayamamız imkansız. Beni açlık vuruyor galiba, aynen.
İyi oldu bak, otomatik doluyor buralar.
Değil mi?
<laughs>
Aynen. Salsak kendiliğinden dolacak. Aa, öldü valla.
Ben öldüm. Aa güzel, diğer tarafta spawn oldu.
Güzel.
Oo, burada fırtına yok.
Güzel. Orada mı takılalım diyor.
<laughs>
Aa, ben de öldüm. Ahan da ben de öldüm dayı. Şöyle bir gidelim.
Şu şeyleri kırıyorum ben. Tinker masalarını.
Aynen, onlara gerek yok.
Oraya getireyim. Yok, getirmesem.
Onları alırız dayı ya. Onları bölüm arasında alırız. Yalnız burada fırtına dindi, güzel.
Hazır gelmişken dolu geleyim diyorum da.
Sen kum varsa kum getir dayı. Veya torpak.
Kum istemediğin kadar var.
Güzel.
Yo, çok yokmuş aslında.
Abartmayacaksın işte. Abarttı mı böyle oluyor. Şimdi şuraları dolduralım. Bir alanımızı düzleyelim.
Uçağa da arada bir uğrayalım ya.
Tabii canım, o uçak. Malzeme toplarız içinden. Uçağı komple yıkıp burada yeniden yapalım. Bakalım çalışacak mı?
Çalışıyormuş bir de.
<laughs> Kurtuluruz o zaman dayı.
Şuraları da bir kapatalım.
Karşılaştığım adam yendi beni. 4 tane efsanevi kurtarış yapmış.
Dayı bir uyusana orada gelmeden.
Geldim ki ben.
Geldin mi?
Gideyim mi tekrar?
Ben gidiyorum abi. Yoksa beni öldürecekler.
Tamam.
Alo.
Alo.
Oo!
Oo!
Oha!
Oğuz hoş
Oha!
Kardeşim.
geldin. Bu ne
Oğuz videoda.
Selamlar abiler.
arkadaş? Gel videodayız.
Ama Ali abi çekiyor, ben roket oynuyorum. Gel Oğuz roket oynayalım.
Aa, ne çekiyorsunuz?
Oğuz hoş geldin.
Forever Stranded çekiyorlar Oğuz.
Hoş bulduk dayıcım. Nasılsın?
Oğuz neredesin yahu?
Oğuz nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim. Dayıcım işte uğraşıyoruz.
Ya.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım Oğuz işte. Seni bekliyoruz.
Dayı uyuyamıyorum ben.
Oğuz özledik 5 nokta Oğuz.
Niye uyuyamıyorum?
Aa, you don't feel tired falan diyor.
Ay yoksa eyvah, Blood Moon doğuyor dayı.
Ciddi misin?
Vallahi.
Oha, o burada var mı?
Bak.
Oha.
Oha, varmış.
Ne oynuyorsunuz abiler?
Oha. Forever Stranded olacağım.
Modlu Oğuz'cum, modlu Minecraft.
He.
Ben hiç sevmem.
Modlu oynuyor.
Oha.
Hayda.
Ama Ali abi bir gün bana aşılayacak o sevgiyi.
Çok yakında.
Ne kadar yakında pek.
Pek.
Yalnız bu gece hiç tekin geçmeyecek anladığım kadarıyla.
Dayı biz aynen.
Oğuz'un gelmesinden mi anladı dayı?
Aynen. Aynen.
<laughs>
Biz o zaman bu bölümü burada bitirelim mi?
Hatta aynen burada sonlandıralım. Gel.
Oha.
Ayda.
Bir gol atmışım var ya.
Dur Ali Deniz, bölüm bitiriyoruz arkadaş, sen de iyice.
Abi bu karmaşık sağ
Tamam abi pardon. <laughs> Uzattım.
Dur sakin.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanallarımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın. Bay bay.